YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Veya benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun, geliyor. Müzikli okuyacağım. Bunu besteciler beste yapsın, sanatçılar okusun diye. Bakalım nasıl yazmışım. Bilemem sana neden kanım kaynadı. Bakayım nasıl yazmışım. Yabancı değil hissettim içimde. Yabancı değil hissettim içimde. Anlamadım aklımı aldım başımda. Anlamadım aklımı aldım başımda. Bilemedim nasıl oldu başında. Bilemedim nasıl oldu başında. Bilmem sana neden kanım kaynadı. Bilmem sana neden kanım kaynadı. Dost arkadaş gibi hep algılandım. Dost arkadaş gibi hep algıladım. <clears throat> Uzakta değil de sen içimdesin. <clears throat> Uzakta, uzakta değil de sen içimdesin. Kadere yazılan yaşanır bildim. Kadere yazılan yaşandı bildim. Bilmem sana neden kanım kaynadı. Bilmem sana neden kanım kaynadı. Gökçeoğlu sevdan gönülden uçar. Derdin çoktur demem yaralar açar. Derim sevenler sevdiğine kaçar. Derim sevenler sevdiğine kaçar. Bilmem sana neden kanım kaynadı. Bilmem sana neden kanım kaynadı. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.